Egg Wars oynuyoruz ve oyun başladı. Hemen aşağıya düştük. Bir bölüm çekeceğim. Büyük bir ihtimal uzun olacak. Editleyeceğim bilmem ne bilmem ne. Hemen şu. Vay herkes. Oo, bu map değişmiş ya. Bu en taşlarıyla değildi bu. Reis. Ne haber kanka? Adam ile çıktı. Bir şey soracağım. Belki odur. Kanka daha demin Sky'daydın değil mi dedim. Şöyle biraz toplayayım ben de. Zırhım var. Zırh. Heh. Tamam aynen bizim reis o ya. Adam bak adı size zaten reis. Yeşiller ana. Kırmızılar 8. Ay yeşiller 8. 9 kişi. Mavideki ben Alp. Evet. Ortaya gidelim. Evet biraz toplayalım. Anneanne. Anneanne. Git. Git git git. <laughs> Kovduk. Kazanacağız. İnanıyorum. Reis ne yaptın, öldün ya. Şöyle neyse 18 tane şimdilik yeter. Zaten alacağım pek bir şey yok. 8 beyler 10 kişiyi yenebiliriz. Zaten yeneceğiz, kendimize güveniyoruz. 32 tane bunun için alamayacağım şimdi. Şimdi tahta kılıçla idare edeyim. Şimdi anneanne. Şöyle alalım blokları. Bir de birazcık yok bende blok. Biraz da yemek için alalım. 5 tane yeter. 4. Hadi hadi hadi.
Şöyle sonra 12 tane diye toplayıp geri geleceğim. Diye kılıcımı alacağım. Sonra da pardon 22 tane toplayacağım. Şimdi yalan konuşmayayım. Bir de pardon ne 22 tanesi ya? 17 tane pardon yanlış söyledim. Çünkü diye kazma hatırlıyorsam 5 diamond'tı. Adam yol yapıyor, biz onu koruyalım. Aa, adamlara bak, bizden önce yol yapmışlar. Hadi abi koruyorum seni. Tahta kılıçlı olsam da koruyorum. Adam bana blokları atıyor. Ne alaka? Dur tamam ben mi gideyim?
Mama yapıyorum anneciğim. Geç sen otur.
Tamam ben gideyim. Bir şey olmaz, ben de giderim. Ne yapıyorsunuz siz? Ben yanlışlıkla blok koydum.
Seni buraya ne zamandır getirmek istiyordum. Göreceksin. Şu tepenin ardından güneşin bir doğuşu vardır.
Tamamdır. Geldik.
Şafakta bulutlar pembeleşir önce.
Ortalık da ısınmaya başlar mı?
Elbette. Güneş nazlıdır, şafak yükselir.
Aynen değişmiş. Kum taşıydı bunların hepsi.
Uyumayalım öyle.
En taşı yapmışlar. Bak.
Seyredelim.
Heh. Garibimin görmedi.
Sen
Garip.
Bebişim.
Merhaba. Garibim.
Ayaklarını vurmaya bak.
Ne yapıyorsun? Ölür müsün benim için?
uçurtma lafını duyunca uyandı bile.
Garibim. Evet. Beyler 10 kişiyiz, kazanacağız.
Şimdi bir şey oldu.
Kazanacağız. Bu videoda ben 10 tane daha lazım bana, böyle topluyorum işte şöyle durup.
Elbette beraber
Ha.
Zaten seni çok seviyorum.
İlk önce hangisi çıkarsın?
Oğlum da senin kadar
Ben bunda bir şey yapmıştım. Kum taşlarıydı ya bunlar önceden. Ben aşağısını kazıyordum böyle işte, alıyordum. Arkadan filan da alıyordum işte aşağıdan filan. Abi iki tane daha. Böyle bilirim. Öleceğim. <gasps> Aa, geldi geldi. Kaç abi, kaç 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 kaç. 17 tane aldım, kaçıyorum şimdi. Abi aldım, kaçıyorum.
Kağıtları bir yaptın, hayatımızı kararttın. Amına koyduğum kağıtları çıkarttım bak şimdi sigortam çıktı.
Sonra Potillo. Şaka yapıyorum. Ama signal. Evet.
Tabii.
Ben susarım.
Yani Berkan. Ha.
Değil mi dedem?
Evet, diye kazmamı da yaptım. Şimdi ama diye kazmadan önce bana blok lazım abi. Ben şuradakilerini alayım. Çünkü biliyorsunuz yol yapmışlar. Ben de gidip onları öldürerek, yumurtalarını kırarak kazanacağız. Ben kıracağım abi.
Ben sigaraları ne getirdim bak.
15.
Bak. Nereye bak.
Şimdi verme sütünü işte daha sonra yer onları. Ha şimdi kim yedirecek onu şimdi?
Olur mu lan?
Kim yedirecek onu şimdi?
Bağırma ben yedireceğim.
Yedir o zaman.
Gel dedem. Gel yedir. Gel.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Dolaba koyalım sonra yersin, olur mu? Tamam mı? Hadi dolaba koyalım sonra yersin, tamam mı?
Evet. Heh, kılıç. Tahta kılıcı ne yapayım? De diyor var. Diyor. Adam bizim adamları bir de ben şimdi düşürüyormuş. Kırabiliyor muyuz bunları? Kıramıyoruz. Tabii ki de kıramayız. Çünkü biz yerleştirmedik o blokları. Hayırdır sana genç? Ender? Ender abi? Hayırdır? Abi bizdenmiş adam ya. Adam bizdenmiş. I'm the pro. Onlar da mı biz? Vuramıyorum ki ben. Ben geri mi döndüm? Benim kafam karıştı şimdi. Neresi bizim taraf? Bu taraf mı? Bizim taraf bu taraf. Benim kafam karıştı. Ben hangi egg'i kırmaya gideceğim? Dur, ben buradan gelmiştim. Bunu öldürebiliyor muyum? Yok. Bizden. Reis bak şimdi. Plan şu. Taktik şu. Kırıyoruz. Kırıyoruz abi. Kır kır kır. Yürü abi. Yürü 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 yürü. Yürü abi. Koş George. Koş. Koş George. Onu seninle ikimiz bitireceğiz. Hemen abi yukarı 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 yukarı. Yukarı abi. Hemen abi hemen. Bak. Evet. Geldik. O beklenen geldi. Berkan yumurtalarını kırıyor. Berkan.
Sizi hiç kimse aramaz, bulamaz, bulamaz burada. Hiç kimse.
Evet, Berkan yumurtalarını kırdı.
Bana teşekkür
Oo, ölüyoruz. Ölüyoruz abi. Abi.
Öldük arkadaşlar. Kırdık arkadaşlar en azından yumurtalarını. Oyun bizde. Ben kırdım. Evet, bizimkiler coşturuyor oyunu arkadaşlar.
Yani. Eyvah. Ana.
Hemen ben şöyle bir dakika, 12 tane daha alayım. Neyse hemen direkt neyse <laughs> kafam karıştı, ne yapacağım, saçmalıyorum. 23 tane oldu. 6 kişi kaldılar. Hemen şöyle taş kılıcımızı yapalım.
Ne geldi?
Hemen şöyle aldık. Şimdi koşuyorum, onları kesmeye koşuyorum. Diğer kılıçlıydık. Setimiz ezikti ama. Yapabileceğimiz bir şey yok. Bu şimdi buradan ne alaka bu? Bu şimdi ne alaka? Ben anlamadım. Neyse hayırlısı. Efsane bir giriş yaptım. Oradan atladım. Geldim kırdım. Diamond'a gerek yok abi. Mortix elendi. Gel bakalım. Koç. Alper Ege. Gel bakalım. Oba. Ben öldürdüm. Pro'yum çünkü. Ben Egg Wars Pro'suyum. Bam bam. Adam geliyor. Benim canım az. Adam öldür. Eledik. Eskibar. Ege Kibar. Ege Kibar. Ben taraf. Adam öldü. Kazanan mavi takım. Evet arkadaşlar. Oyunumuzu kazandık. Bu videomuz da bu kadar oldu. Arkadaşlar güzel server'a nasıl kayıt olunduğunu falan göstereceğim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz konuşamadım. Beğenmediyseniz de beğenmeyin. Yani size kalmış bir şey. Eğer kanalıma destek olmak istiyorsanız lütfen abone olun arkadaşlar.
Yavrum.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.